Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi iki nokta üç dolarımız yani yetmiş dört T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, yepyeni bir para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, sitenin ismi Gate nokta io nokta web dostlarım. Böyle bir Ponzi sitesi çıktı dostlarım. Bu sitede Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım, bu siteden nasıl kendinize güzel bir şekilde para kazanabilirsiniz ve çekebilirsiniz, güzel bir şekilde sizlere anlatacağım. Lütfen sizlerin de anlayabilmesi için videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ve dikkatlice dinleyin. Şimdi dostlarım, sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizlere arkadaşlar direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmına attıktan sonra sizlerden sadece bir tane arkadaşlar e-posta istiyor ve giriş şifresi istiyor. Siz ikisini yazıyorsunuz, sonra da buradan üye olmaya tıklıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor. Ben de kendime bir tane hesap açtım. Yukarıdan da dediğiniz arkadaşlar eğer İngilizce ise Türk seçebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi ben de hemen yavaştan hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlar, size giriş yaptıktan sonra bizlere böyle duyuru karşılıyor. Sitede nasıl para kazandığınızı en ayrıntılı detaylarına kadar dostlarım yazıyorlar. Gelip okuyabilirsiniz. Ben şimdi video uzamasın diye arkadaşlar okumayacağım. Şimdi dostlarım, aslında bir göz gezindirdim. Bu sitede arkadaşlar diğer Ponzi siteleri gibi V I P mantığıyla çalışıyor. V I P birden arkadaşlar V I P ona kadar V I P seviyesi var ve bu V I P seviyeleri de sizlere günlük kazançlar sağlıyor. Haberiniz olsun. Ben kendime arkadaşlar V I P biri aldım. Bu V I P bir bana günlük iki nokta üç dolar kazandırıyor. Yani yaklaşık arkadaşlar yetmiş seksen T L kazandırıyor. Şimdi dostlarım bakın burada gelip göz atabilirsiniz. V I P, e, seviyelerin fiyatları yazıyor karşılarında. V I P bir arkadaşı yedi dolarlık, V I P iki elli sekiz dolarlık, V I P üç yüz elli beş dolarlık, V I P dört üç yüz altmış yedi dolarlık. Böyle böyle dostlarım fiyatlar yükseliyor. Fiyatlar yükseldikçe de arkadaşlar V I P seviyeniz de yükseliyor. Ve V I P seviyeniz yükseldikçe günlük kazancınız da yükseliyor, haberiniz olsun. Ben buradan kapalıya tıklıyorum. Burada arkadaşlar zaten V I P seviyelerin günlük kazançları da yazıyor. Yani gelip buradan da bakabilirsiniz dostlarım, haberiniz olsun. Şimdi altta, e, V I P kısmı var. V I P kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar kendinize herhangi bir V I P seviyesi alabiliyorsunuz. Şimdi almak için şimdi aç'a tıklamanız gerekiyor ama ilk önce arkadaşlar, e, yatırım yapmanız gerekiyor. Ama bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapacaksanız da kendi gönlünüzden yatırımınızı yapın dostlarım. Benim gibi. Gördüğünüz gibi ben zaten yatırım yaptım arkadaşlar yedi dolarlık. Şimdi diyelim ki siz de kendinize herhangi bir tane V I P seviyesi almak istiyorsunuz. Buradan arkadaşlar V I P, e, seviyelerin fiyatları yazıyor. Mesela ha, mesela V I P dördü alacaksınız. üç yüz altmış yedi dolar yatırmanız gerekiyor. Ben kısmına tıklıyorsunuz. Yeniden şart tıklıyorsunuz. Sizlere arkadaşlar bir adresi veriyorlar. Kripto adresi. Bu adresi kopyalıyorsunuz ve kripto hesabınıza giriyorsunuz. T R C yirmi ağı üzerinden dostlarım bu adrese hangi V I P seviyesini alacaksınız, onun fiyatını atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip şarj işlemi tamamlandıya basıyorsunuz ve yaklaşık üç beş dakika ya da on dakika içerisinde arkadaşlar hesabınıza yatırımlar geliyor. Geldikten sonra burada toplam bakiye olarak gözükecektir. Gözüktükten sonra bir kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi aç'a tıklayıp on almaya tıkladıktan sonra dostlar istediğiniz V I P seviyesini satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra etkili diyecektir arkadaşlar ve bu V I P seviyesinin günlük kazancını arkadaşlar her gün bir kez alabiliyorsunuz. Bakın burada benim arkadaşlar bir kazancım var ve bu kazancı her gün bir kez alabiliyorum. Tamamla'a tıklıyorum arkadaşlar. Loading dedikten sonra bana bu günlük kazancımı veriyor. Bakın hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün, bugünlük kazancımızı aldık. Şimdi ben kısmına tıklıyorsunuz. E, siteden arkadaşlar her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Yani para çekme limiti bir kez, yani günde bir kez para çekebiliyorsunuz. Buradan geri çekmeye tıklıyorsunuz.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen buraya çekeceğim miktar yazıyorsunuz. iki nokta otuz yazıyorum ben. Para çekme limiti bu arada bir dolar dostlarım. Şimdi buraya da Tron adresimi yazıyorum dostlarım. Ee, kripto hesabımıza giriyorsunuz dostlarım. T R C yirmi A üzerinden dostlarım. T R X adresinizi alıyorsunuz. Sonra buradan dostlarım e, giriş şifrenizi yazıyorsunuz ve on alamaya tıklıyorsunuz ve aynen böyle güzel bir şekilde arkadaşlar on alamak tıkladıktan sonra paramız güzel bir şekilde çekiliyor. Birazdan arkadaşlar paramız güzel bir şekilde hesabımıza gelecektir. Siz de böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp dostlarım çekebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Altta da takım kısmı var. Sizlere, sizlere özel davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlar davet edersiniz. O arkadaşın siteye yatırım yaparlarsa onlardan dostlarım komisyon kazancı alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Burada da zaten komisyon yüzdeleri yazıyor. Gelip göz atabilirsiniz. Hemen yukarıda da kulaklık işareti var. Tıklarsanız bakın burada müşteri hizmetleri var ve Telegram kanalları var. Buradan da ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Benim diyeceğim bu kadar da arkadaşlar. Yatırım yapacaksanız da kendi gönlünüzden artık yatırımınızı yapabilirsiniz. Ben kesin yatırım tavsiye vermiyorum, haberiniz olsun. Her neyse hepinizi seviyorum dostlarım. Hemen ödememiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi iki nokta üç dolarımız yani yetmiş dört T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Benim diyeceğim bu kadar da hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.